Merhaba arkadaşlar. Ben Fuat. Bugün dama çıkalım. İlk yuvamda bazı bir deişiklikler yaptım. Size onları göstereceğim. Ben babam var. Diğer yerime mi? Babam burada da değil. Şşş, nereye? YouTube'a YouTube'dasınız ha şu anda. Yemin ediyorum YouTube'dasınız. Vallahi YouTube'dasınız. Şöyle. Gelin arkadaşlar, size yuvamızı göstereyim. Şimdi hazır olun arkadaşlar. Şimdi hazır olun. Şimdi hazır olun. Bir dakika. Hazır olun. Hazırlıklı bekleyin arkadaşlar. Çok güzel bir şey yaptım. Bu video çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Onun için size özür dilerim. Gelin bakın. Hoppala yuvayı bayağı bir değiştirdik şöyle. Görün kasalar. Şöyle kuşlarımız, kuşlarımız aynı. Böyle yuva arkadaşlar. Şimdilik bir videoydu. Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.